Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Şu gelin D A P gayrimenkulü bir inceleyelim. Şimdi daha öncesinde shorts videosu olarak atmıştım bunlara. Şimdi D A P gayrimenkuldeki durumlar birazcık farklı. Öncelikle bir baştan gidelim, sonra kap haberlerinden bir devam edeceğiz. Durumu anlatacağım. Şimdi katılım endeksine uygun, bu bizim için pozitif bir şey. Ayrıca kredili alım ve açığa satış yasak arkadaşlar. Yani bu ne demek? Traderlar o kadar fazla girmez. Genellikle açığa satış neden yasaktır arkadaşlar? Açığa satış volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamınca genelde yasaklanır. Yani hisse çok düşüyorsa, yani şimdi hissenin öngör düşeceğini öngördünüz değil mi? Mesela kredili işlemde şöyle bir şey var. Kredili işlem mesela bir hisse çıkacak. bin liranız var. Hisse yıldız pazardaysa genellikle beş katı olur. Normal ana pazardaysa üç katı olarak işlem açabilirsiniz. Yani bin liranızı ana pazardaysa üç bin liralık bir hisse alırsınız. Ancak gün sonunda bunu kapatmanız gerekiyor. Eğer ki kapatmazsanız bunun faizini ödeme, öde, ödersiniz. O şekilde söyleyeyim. Aynı şekilde açığa satışta da arkadaşlar durum nasıl? Mesela otuz liraya hisse yirmi yedi liraya düşeceğini mi öngörüyorsunuz? Veya gün içinde yirmi dokuz liraya mı düşeceğini öngörüyorsunuz? Açığa satış yaparsınız. Bunda da bin liranız varsa beş bin lira olarak kullanırsınız. Eğer ki yıldız pazardaysa buna olanak tanır aracı kurumları arkadaşlar. Bu da bankalarda değil, bakın aracı kurumlarda olur. Bunda da ne olacak arkadaşlar? Gün sonunda bu işlemi kapatmak zorundasınız. Eğer kapatmazsanız ne yapacak arkadaşlar? Ya bunun faizini ödeyeceksiniz. Eğer ki faiz ödemeyeceğim diyorsanız margin call diye bir şey var. Ara sıra duymuşsunuzdur bunları. Yani e, tamamlama çağrısı derler açık hesapları. Yani ne diyecekler? Diyelim ki bin liranız var. beş bin liralık işlem yaptınız. Madem ki bunu tutmak istiyorsun, bu sefer de sana diyecekler ki arkadaşlar tamam o zaman sana kullandırdığımız kredi dört bin liraydı. Sen bu kredi, kredili işlem yapıyorsun aslında açığa satışta da. Ee, bunu kapat derler arkadaşlar. Kredili alım bu açığa satışta düşüşü engellemek için yapılan alınan tedbirlerden birisi. Şimdi arkadaşlar D A P gayrimenkuldeki durum bu şekilde. Öncelikle burayı size izah ettim. Şimdi satışları güzel, öz kaynakları da güzel. üç nokta sekiz milyarlık bir öz kaynaklara sahip. üç nokta sekiz milyarlık öz kaynaklara sahip olmasına rağmen piyasa değeri ne kadar, hemen bir bakalım. on bir nokta altı milyar arkadaşlar. Yani beş nokta yirmi dört F K ile çalışıyor. P D D D oranı üç, F D F A V Ö K oranı da dört. Ha, tamam, gayrimenkulde birazcık. E, peki F D F A V Ö K oranına baktığımız zaman, ortalama baktığımız zaman arkadaşlar bakın zaten e, yirmiler, otuzlar, kırklar yani elli altmışlar havada uçuşuyor. Yani pahalı gibi gözüküyor ama pahalı değil. Diğer sektör ortalamasına baktığımız zaman. Şimdi buraya geldiğimiz zaman da bakın şirket bilgileri kısmında Ziya Yılmaz e, sermayedeki payının yüzde kırk beş oranını görüyoruz. Rafet Yılmaz'ın yüzde otuz bir oranında olduğunu görüyoruz.
Oy hakları da arkadaşlar ne kadar? yüzde altmış dokuza yüzde on yedi, toplamda yine üç yüz seksen beş milyonluk bir ödenmiş sermaye var. Ödenmiş sermayenin öz kaynakları, öz kaynaklarının ödenmiş sermaye oranı on katın yaklaşık olarak değil mi? Tamam, güzel. Peki yıllandırılmış bazda net dönem karı ne kadar arkadaşlar? Bakın dokuz yüz milyon, dokuz yüz elli milyon bir net dönem karı açıklamış. Çeyreklik net kar çok güzel. Bir dokuz yüz daha açıklasa iki nokta üç milyon. E, iki nokta üç milyarlık bir net dönem karı göreceğiz. iki nokta üç milyarın ödenmiş sermayesi ne kadardı? üç yüz seksen beş milyondu. Oranı ne kadar arkadaşlar? sekiz katı. Yani güzel bir rakam mı? Güzel bir rakam. Ayrıyetten e, öz kaynakların net dönem karı yıllandırılmış bazda net dönem karının oranı da çok güzel arkadaşlar. Yani üç nokta sekize iki nokta üç gayet güzel bir oran. Şimdi FAVÖK'e baktığımız zamansa sadece piyasa değeri farklı. Çeyreklik FAVÖK'te de bir nokta üç milyar göreceğiz. Yani ne olacak arkadaşlar? Yine aynısını açıklasa dört nokta dört milyar öz kaynaklarını geçmiş olacak. Yani şimdi finansal olarak incelediğimiz zaman şirket güzel. Net borçta azalma var. Finansal borçlarda birazcık artış var arkadaşlar. yüzde otuz üçlük bir öz kaynak artışı var ki bu gerçekten çok güzel bir rakam. Ayrıca dönem ve duran varlıklardaki artış da, duran varlıktaki artışı tabii gayrimenkulde daha fazla bekleriz. Duran varlıklardaki artış oranı da çok güzel. Şimdi şirketle ilgili bir e, sıkıntı ne dedik? Patron daha önce satacak dedik. Şimdi onları bir inceleyelim arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman neredeydi o? Ha, e, pay alım satım bildirimi ne diyor? otuz iki lira on dört kuruşla otuz üç kırk altı aralığından e, on iki milyon iki yüz seksen dört bin yüz altmış altı lira toplam nominal tutarlı. Yani bu nominal tutarlıyı gördüğünüz zaman on iki milyon iki yüz seksen dört bin yüz altmış altı lot satış işlemi. Yani nominal tutar, nominal tutar şu demek arkadaşlar. Bir her lotun Borsa İstanbul'da her lotun nominal tutarı bir liradır. Bu şekilde diyeyim size. Ayrıyetten e, ortaklığımızca satışı gerçekleştirilmiş. E, toplam oy hakları arkadaşlar nereye? yirmi sekiz seksen sınırına düşmüştür diyor. Şimdi bu bizim için, yani burada biz neyi görüyoruz? Adamlar otuz iki otuz üç liradan satmış. Tamam, bunu e, görüyor, görmekteyiz. Ayrıca devam edelim. Şimdi pay alım satım bildirim şey yaptık, anlattık size. Şimdi burada bakın bir kapa veri daha var. Şirket ortağı Sayın Rafet Yılmaz, bakın şeylerde görmüştük burada. Hemen şuradan şirket bilgilere gelelim. Yani yüzde otuz bir nokta dokuz sermayedeki paya sahip, yüzde on yedi nokta yetmiş yedi de oy hakkı oranına sahip arkadaşlar. Rafet Yılmaz'ın nezdinde bulunan şirket ödenmiş sermayesinin yüzde üç nokta on dokuzuna tekamül eden on iki milyon iki yüz seksen dört bin yüz altmış altı nominal değerli D A P gayrimenkul e, tarihinde satıldı. E, elde edilen üç yüz doksan yedi milyon beş yüz kırk beş bin lira gelirin önümüzdeki dönemde şirketimizce verilmiş taahhütler ve yasal mevzuat çerçevesinde e, sermaye avansı olarak aktarılacağını beyan etmiştir. Şimdi sermaye avansı olarak aktaracağını ne demektir? Şimdi biz ne diyoruz arkadaşlar? Bir bedelli sermaye arttırımı var, bir bedelsiz sermaye arttırımı var. Şimdi şirketler para bulmak için ne yaparlar arkadaşlar? Borç alırlar. Bazen yatırımcılarından borç alırlar, bazen de elindeki hisse adedini bölerler, öz kaynaklarını, e, ödenmiş sermayelerini S P K nezdinde artırırlar arkadaşlar. Şimdi buradaki durumda ne var peki? Normalde bu adamların hani e, ödenmiş sermayeleri arttırılacak demektir bu. Ancak arttırılması gereken ödenmiş sermaye, adamlar e, Rafet Yılmaz demiş ki bize hani şirkete finansman sağlıyorlar ya sonuçta. Demiş ki bizim yatırımcımızdan para almayalım, şirket hisse değerimizi e, düşürmeyelim çünkü aynı kalsa, daha doğrusu aynı kalır ancak e, bizim hani elimizde lot varsa bizim borçlu konumuza geliriz. Biz ya o lotları satacağız, satış tarafına geçeceğiz ya da ne diyeceğiz arkadaşlar? Her lot başına düşecek miktarı biz ne yapacağız? E, o şirkete aktarıcı, e, aktarmamız gerekiyor. Şimdi bu durumda ne diyor arkadaşlar? Rafet Yılmaz Bey diyor ki siz diyor bizim yatırımcımızdan para almayın. Tamam. Bizim diyor bakın benim diyor sattığım bu lotları diyor yani e, o üç yüz doksan yedi buçuk milyon, e, milyonluk e, gelir elde etti ya satılan lotlar sayesinde on iki milyon iki yüz seksen dört bin lot satıldı. Bunu diyor bizim sermayemize aktaralım diyor. Yani ben diyor ödenmiş sermayeyi aktarayım diyor. Bu kendi cebimden vereyim diyor. Size finansmanı kendim sağlayayım diyor. Tabii bunun faiz boyutu var mı yok mu orayı e, göremiyoruz burada. Oluyor mu onu da bilmiyorum ya gerçi. Neyse işte bu şekilde diyor. Şimdi peki devam edelim bir sonraki açıklamaya. Tahsisli sermaye arttırımı diyor ki bakın e, toplam bir milyar yirmi sekiz milyon tutar Sayın Ziya Yılmaz ve Rafet Yılmaz tarafından sermaye avansı olarak şirketimiz hesaplarına aktarılacaktır. Yani e, Ziya Yılmaz ve Rafet Yılmaz e, ne yapacaktır arkadaşlar? Sermaye avansı olarak şirketimiz hesaplarına para yatıracaktır. Tamam. bir milyarlık e, ödenmiş sermaye tavanı kayıtlı sermaye tarafında e, içerisinde kalmak kaydıyla üç yüz seksen beş milyonluk çıkarılmış sermayesinin toplam satış tahsilatı e, hasılatı ile birlikte bir milyar yirmi dokuz milyon olacak şekilde alış ve satış işlemlerine ilişkin prosedürü e, çerçevesinde belirlenecek pay satış fiyatına göre hesaplanacak toplam nominal sermaye tutarı kadar nakden aktarılması. Ayrıca sermaye artırımının mevcut pay sahiplerinin rüçhan hakları tamamen kısıtlanarak, yani diyor ki mevcut Pay sahiplerinin rüçhan hakları tamamen kısıtlanarak, senin benim rüçhan hakkımız kısıtlanarak şirketimiz hakim ortakları Rafet ve Ziya Bey e, tahsissiz satış yöntemiyle, tahsisli satış ne demektir arkadaşlar? Hani nitelikli yatırımcıya satış oluyor ya arada. Hani bir milyon lot nitelikli yatırımcıya, kurumsal yatırımcıya satıldı. Bunun gibi e, tahsisli satışta sadece Ziya Yılmaz ve Rafet Yılmaz'a satış yöntemiyle şirkete koymuş oldukları sermaye avansından karşılanmak üzere yapılması, sermaye arttırımı nedeniyle ihraç edilecek payların tamamının tamamının aman tamamının hakim ortaklarımız Ziya Yılmaz ve Rafet Yılmaz'a satılması. Bu hususta Sermaye Piyasa Kurulu'nun e, gerekli izinlerin alınması için başvuruda bulunmasına oy birliğiyle karar verilmiştir. Yani adamlar diyor ki aslında bir problem yok. Ben bu lotları sattım diyor. Karşılığında para veriyorum diyor. Şirkete para veriyorum tekrardan diyor. Ee, aslında bir nevi e, lotları kendisi alacakmış gibi bir pozisyonda ortaya çıkıyor. Onların ne olacak arkadaşlar? Oy hakları artacak falan filan, yani bunun devamı var. Yani aksi bir durum o kadar yok. İlk başta vardı pay alım satım bildirimi, ondan sonra bu hani bunların devamında ne olacak arkadaşlar? Hatta patron satıyor diyerekten bir e, şey oldu. Burada devre kesici var. Bir de ne diyor arkadaşlar? Heh, sermaye avansı ödemesi. Ziya Yılmaz e, şirketimize açıklamalarda yer alan beyan doğrultusunda yedinci ayın on ikisinde altı yüz otuz bir milyon dört yüz yirmi iki bin yüz lira şirketimiz hesaplanan sermaye avansı olarak aktarılmıştır diyor. Ha, tamam. Yani burada aksi bir durum var mı? Yok. Ziya Yılmaz ve Rafet Yılmaz'ın şirkete borç vermesi üzerine gelişen bir durum var. Yani o kadar negatif bir durum yok. Ödenmiş sermaye, kayıtlı sermaye tavanına uygun kalacak şekilde arkadaşlar. Ee, bunu görüyoruz. Şimdi D A P gayrimenkulün teknik analizine geldiğimiz zaman zaten uçuk kaçık böyle bir fiyat düştüğünü görüyoruz. Bugün ben mesela kaç liraydı bunun? yirmi dokuz yirmi dörttü de ben yirmi dokuz, ben bugün aldığım lot fiyatları söyleyeyim mi size? yirmi dokuz yetmişten bir aldım arkadaşlar. Ee, ondan sonra kaçtan aldım? yirmi dokuz kaçtan aldım? otuz ikiden mi aldım ya? Bunun dibi nere bu arada? En düşüğü. yirmi sekiz doksanda, ha yirmi dokuz sıfır ikiden ya da yirmi dokuz sıfır dörtten aldım. Şimdi arkadaşlar kapanışta bakın neyi gördü? otuz lira yirmi kuruşu gördü. Şimdi zaten totalde bu hisse nereye kadar düştü? Hemen bir inceleyelim. Bakın geldiğimiz zaman buradan şuraya kadar yüzde altmış beş yüzde altmış altılık bir düşüş oldu mu? Oldu arkadaşlar. Bollinger bantlarından zaten artık bir tepki çıkışı bekliyor muyuz? Bekliyoruz. Bu tepkiyi nereye kadar? kırk dört lira on iki kuruş. Bakın buralardan tepki gelir mi dedim.
Alt destek seviyesi burasıydı. otuz altı sıfır dört burada gitti arkadaşlar. Nereye denk geldi? Hemen şöyle bir bakalım. otuz lira yirmi kuruş seviyelerine bakın. yirmi dokuz yirmi dörtte bir direncimiz var. Bakın burayı kıramamış, gördünüz mü? yirmi dokuz yirmi dört seviyesi bir tık kıymetli. Hatta şu şekilde göstereyim. Bakın şurayı da baz alabilirsiniz. yirmi sekiz sıfır iki ama buraya hani çok şey yok. Bakın bizim için dirençler daha önceki destek seviyeleriydi. Burada tekrardan var. Ee, şu anda mesela neresi arkadaşlar? Şu seviye çok kıymetli. yirmi dokuz on altının altında kapatmadığı sürece herhangi bir problem yok. Yoksa yirmi altı liralara falan düşer, aman Allah korusun. Gerçi düşerse de alırız da hani çok problem değil. <coughs> Şimdi burada wave trendimiz zaten düşük seviyelerde arkadaşlar. yirmi dokuz on altı desteğini de bulduk mu? Bulduk. Çok güzel. Artık buralardan mal toplanır mı? Yani mal toplamak isteyenler arkadaşlar toplarlar. Biz ilk hedef olarak otuz altı kırk dört, onun üstünde de biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Zaman geldiği zaman Bollinger orta bandı bizim için neydi arkadaşlar? Aynı zamanda direncimiz de hareketli ortalamalar gibi çalışır. Bakın üstüne çıktığı zaman Bollinger orta bandının bir üstel yönlü hareket bekleriz değil mi? Düşüşlerde de tepki olarak mesela bakın burada düşmüş, şuradan tekrardan Bollinger orta bandına yaklaşmış. Düşmüş, Bollinger orta, orta bandına gelmiş. Düşmüş, gelmiş. Buradan düşmüş, bakın burada gelmiş. Yani tepki çıkışlarında biz Bollinger orta bandına göre bakabilir miyiz? Evet, bakabiliriz. Aynı zamanda bu orta band bizim için bir direnç seviyesidir arkadaşlar. Şimdi biz kırk dört liraya kadar buralardan otuz liralardan maliyetlendiğimiz, hatta daha düşükten de maliyetlendik de bakın aslında daha doğrusu bakarsanız otuz e, kaç liradan, otuz iki liradan falan beri ben alıyorum yani, o şekilde söyleyeyim. Ee, şu şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Ortalama benim maliyetim otuz bir otuz sekiz olsa bakın kırk dört lira direncine kadar gelse yüzde otuz yedilik. yüzde otuz yediye gerek yok. Bakın ben yüzde otuzumu alırım, çıkar giderim, uzarım yani, o şekilde düşün. on bin lira koysanız üç bin lira kazanç. elli bin lira koysanız on beş bin lira kazanç gibi bir faktör oluşur. Enine boyunu anlattığımız bu hissede bura, hani bakın bunlar şirketin yükseleceği değil. Şirketin yükselmesi için e, bir hisseden bahsetmiyoruz. Bunlar tepki çıkışları. Yani bu kadar düşüş, yüzde altmış altılık bir düşüşten sonra bir tepki çıkışı gelecektir arkadaşlar. Yani ne kadar gelecektir? Ondan sonra daha düşerse de gene alınır yani, o şekilde söyleyeyim. Ne olacaktır arkadaşlar? Dediğim gibi Bollinger orta bandına kadar, yani benim beklediğim seviye kırk dört lira seviyeleri. Yani buralara kadar gelirse ben buralardan ufaktan uzar mıyım? Uzarım gibi duruyor arkadaşlar. Hani bu seviyelerde birazcık kıymetli. kırk seksen sekizde falan da sallayabiliriz. Yani kırk kırk dört bandında bu hisseden çıkılabilir mi? Çıkılabilir arkadaşlar. Yani buralardan toplarsak da buralara kadar kırk kırk liraya kadar gelse bile yine yüzde otuz üç var. yüzde otuz benim için kafi. O da nerelere geliyor? otuz dokuz liralarda falan ben bundan çıksam arkadaşlar yüzde otuz bana benim için çok güzel bir rakam.
Allah bereket versin derim. Çıkar giderim. Ha, ne yapıyorum? Zaten kredili işlem yasağı var. Ana para, e, ana hesaplarımdan alıyorum arkadaşlar. Trade hesaplarımdan da almıyorum. Varsın düşsün. Yani ben her kademeyi doldurmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. yirmi dokuz yetmişten ufaktan bir tepki gelir gibi oldu. Ulan dedim şunu alayım zaten çok fazla ilgilenemeyeceğim diyerekten. Sonra baktım eksi sekiz doksan altı mı dokuz yirmi dört mü öyle bir şeylerdi. Oradan bir daha aldım. Ondan sonra bir baktım kapanışı otuz yirmide yapmış. Şimdi bakmıyorum. Neden? yüzde otuz bekliyorum ya. Gün içinde o kadar ilgilendiğim bir hisse değil. O kadar grafiğini takip etmiyorum. beş on dakikalık falan. Trade işine de girmiyorum bu hissede. Biriktiriyorum. Ondan sonrasında veririm şeklinde. Şimdi D A P Gayrimenkul'de benim düşüncelerim, fikirlerim bu şekilde arkadaşlar. Bunların hiçbiri alın satın tutun tavsiyesi değil. Ancak dediğim gibi ana hesaplarımdan aldığım hisselerden birisi. Çok büyük tutarlarda alım yapmıyorum. Bunu biliyorsunuz. Her zaman da söylerim. Ee, onun için yani artık karar size ait. Uzun vadeli tutabilirseniz. Hani bu kadar düşen bir hisseyi de almamak birazcık sıkıntılı yani. Ha, Bollinger Bandını kapatırsak arkadaşlar şuradan bir de R S I'ye bir bakalım. R S I'miz hangi seviyelerde? Ee, bunun da düşük olması bize neydi? Oo, kırmızı yakmış. Bakın daha önce geçmişte hiç kırmızı yaktığı nokta var mı? Olmaz mı? Tabii canım var. Şimdi arkadaşlar bakın mesela geçmişte kırmızıyı şu aralıkta yakmaya başlamış değil mi? Bakın buradan tekrardan düşmüş. Nerelere kadar? Bakın yakmaya başladıktan sonra düştüğü yüzde yirmi beş daha düşmüş. Ondan sonraki <laughs> rally dönemini, çıkış dönemini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne kadar bir kazanç sağlamış. Bizim için buradaki dirençlerimiz neresiydi? Bakın şu seviye gerçekten kıymetli. Neresi? otuz altı kırk sekiz yine tabii ki de. otuz altı kırk sekiz seviyesi kıymetli arkadaşlar. Aslında kırk ikiyi de alabilirsiniz de ben otuz altı kırk sekizde verirdim yani şahsen. Bu, yani buralarda almış olsam. Bakın dört beş gün bir haftalık oyalanmadan sonra buraya kadar yüzde doksanlık e, neresi dedik? Ha, buraya yüzde doksanlık bir kar marjı arkadaşlar. Paranızı ikiye katlarsınız. Ne kadar? on Mayıs'tan hangi güne kadar arkadaşlar? Temmuz'a kadar. Haziran üç ay. üç ayda yüzde yüz yetmez mi ya? Banka bize faiz olarak baktığınız zaman yüzde kırk beş faiz veriyor bir yılda. Siz üç ayda yüzde otuz al-, yüzde doksan alıyorsunuz. Bankanın verdiği karın iki katı. Hani faiz mi mantıklı, borsa mı mantıklı? Buradan da doğru hisselerde giderseniz bir, e, şey, tabii risk boyutu da var işin de. E, bu riski hani analizini yapmanız lazım. Bu durumlarda ne diyeceğiz arkadaşlar? Ee, tabii ki fikirler size ait. Kendinize iyi bakın derim. Bol kazançlar herkese.